Arkadaşlar, bu zor günlerde oradaki vatandaşlarımıza yardımcı olmak için tekrar bölgeye intikal edeceksiniz. Allah yolunuzu açık etsin.
Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketin doğrultusunda Başkanımız Muhittin Böcek'in emirleriyle Antalya'dan çıktık. Sabaha karşı Urfa'ya ulaştık ve gelir gelmez burada çalışmalarımıza başladık. Alışveriş merkezinin bodrum katı, otoparkı su basmış durumda. Burada şu an su çekimi yapıyoruz ekiplerce. Buradaki vatandaşlarımıza elimizden ne geliyorsa şu an yapmaya çalışıyoruz.